Bugünkü videomuzda sizlerle ilginç bir iddiayı paylaşacağız. Müslümanların kutsal şehri Mekke değil de hiç tahmin etmediğiniz bir yer olabilir mi? Kanadalı arkeolog ve tarihçi Dan Gibson'ın iddiası Hz. Muhammed'in şehrinin Mekke değil Petra olduğu yönünde. Mekke'nin neresi olduğunu iyi kötü hepimiz biliyoruz. Ancak Kur'an'da nasıl geçtiğine biraz değinmek konu açısından da önemli. Mekke sözcüğü Kur'an'da yalnızca Fetih Suresi 24. ayette geçer. Ayet şöyledir. O, Mekke'nin göbeğinde sizi onlara karşı üstün kıldıktan sonra onların ellerini sizden, sizin ellerinizi onlardan çekendir. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görmektedir. Bunun haricinde Kur'an'da Mekke'den söz edildiği düşünülen adlardan biri Mescidi Haram, biri Bekke ve bir diğeri de Ümmül Kura yani şehirlerin anası ismidir. Bekke aynı zamanda ağlama yeri demek. Asıl olarak Petra hakkında pek bir fikrimiz olmayabilir. Petra, bugün sınırları Ürdün'de olan ve tarihi oldukça eskiye dayanan bir antik şehirdir. Kelime anlamı taş olan Petra, bunun hakkını oldukça verir. Çünkü bütün şehir taştan oyulmuştur. Milattan önce 400'den itibaren 500 yıl Nebatilere başkentlik yapan şehir sonrasında Romalılar tarafından işgal edilir. Anlatılara göre oldukça verimli topraklara sahip ve Mısır, Anadolu, Arabistan'ın ortasında ticaret yollarının üstünde olan şehir 2007'den beridir de dünyanın yeni 7 harikasından biri. Bununla beraber yapılan arkeolojik araştırmalar Petra'nın aynı zamanda bir hac bölgesi olduğunu ortaya çıkarmış. Ayrıca geçmişte Petra'nın olduğu bölgede sıkça depremler yaşanır ve çok fazla can kaybı olur. Dünyadaki bütün Müslümanları ilgilendiren bu önemli iddiayı ortaya atan kim derseniz hemen bunu da cevaplayalım. Dan Gibson, İngiliz asıllı Kanadalı bir arkeolog ve tarihçi. Gibson 20'li yaşlarının başında yani 70'li yıllarda daha öğrenciyken Arap Yarımadası'nı ziyaret eder ve buranın tarihine hayran kalır. Mezun olduktan sonra da ailesiyle birlikte tam 20 yıl çeşitli Orta Doğu ülkelerinde yaşar. Asıl ilgisi Petra şehri ve Nebatiler iken buralarda yaptığı arkeolojik araştırmalar onu bambaşka bir konuya yönlendirir.
Bulduğu arkeolojik verilerle İslam tarihinin çeliştiğini düşünen Gibson'a göre Hazreti Muhammed Mekke'de değil Petra'da doğmuştur ve Kabe'nin gerçek yeri Petra'dır. Ayrıca konu ile ilgili olarak 2016 yılında Kutsal Şehir isimli belgeselin yazarlığını ve sunuculuğunu yapar. İsterseniz şimdi bu belgeseldeki iddialara bakalım. Gibson 2002 yılında Hüseyin bin Talal Üniversitesi'nde nebati araştırmaları konulu bir konferansa katılır. Konferans sırasında Suudi ve Ürdünlü birçok arkeologla konuşan Gibson, onlara Mekke ile ilgili arkeolojik kayıtları sorar. Aldığı cevap ise onu oldukça şaşırtır. Çünkü Müslüman arkeologlar milattan sonra 800 yılından önce Mekke ile ilgili hiçbir arkeolojik kaydın olmadığını söylerler. Gibson'ın şaşırmasının asıl nedeni Mekke'nin anlatılarda etrafı surlarla çevrili, içinde bahçeler, tapınaklar olan bir şehir olduğu inancıdır. Ancak Gibson, Mekke'ye artı sıra yapılan büyük binaların temel kazılarında herhangi bir arkeolojik buluntuya rastlanılmamasının anlatılarla uyuşmadığını düşünmektedir. İbni İshak, Mekke halkının kutsal alandaki ağaçları kesmek konusundaki gönülsüzlüğünden söz eder. 700'lü yıllarda yaşamış olan tarihçi İbni İshak'ın bu söylemi üzerine Gibson, günümüzde Mekke'nin kurulduğu alanın taşlık arazi ve çöl olduğunu, ayrıca buraya yılda ortalama 10 santimden fazla yağmur düşmediğini belirtir. Ot bitmeyen bir yer olarak Mekke'yi betimler ve bu bahsedilen ağaçların aslında burada hiç olmadıklarını söyler. İshak'ın yanındaki belgeselde Hazreti Ayşe ve Buhari'nin tanıklıklarına başvurur Gibson. Bu iki isim de Mekke'nin yeşilliklerinden ve toprağın bereketinden bahseder. Ayrıca Mekke anlatılarda Hz. Muhammed'in ordularını besleyecek bir tarım kentidir. Ancak Gibson günümüzde bozulmamış eski topraktaki polen ve spor örneklerine bakarak Mekke'nin yakınında ekilebilir bir arazinin hiçbir zaman olmadığını gösterir. Gibson'a göre başka bir bilmece de haritalardır. Bilim insanı yaptığı araştırmalarda Arabistan'ın en eski haritalarında Mekke şehrinin izine rastlayamaz. Yeşillikleri, bol ve verimli topraklarının yanı sıra anlatılara göre önemli bir ticaret şehridir Mekke. Ve Gibson doğal olarak bu kadar önemli bir ticaret şehrinin haritalarda yer alması gerektiğini düşünür. Ancak araştırmalarında fark eder ki İslam'dan önce hiçbir haritada Mekke şehri belirtilmez.
Bunun yanında Gibson, Mekke adının milattan sonra 740'tan önce hiçbir yabancı kaynakta geçmediğini söyler. Yani İslam'ın ortaya çıkışından 120 yıl sonrasına kadar Mekke'nin etrafındaki halklar Mekke'den haberdar değiller. Gibson bu durumu oldukça şaşırtıcı olarak niteler. Yeşillik, tarım bir tarafa der Gibson, etrafındaki şehirlerle ticari ilişki kuran bir şehrin kayıtlarının diğer ülkelerde olmaması hiç normal değildir. Gibson, İslam'ın doğuşundan önceki hac ziyaretlerinin incelenmesini iddiasını güçlendirir nitelikte bulunur. Bu bakımdan 9. yüzyılda yaşamış tarihçi Tabari'ye başvurur. Ünlü tarihçiye göre hac ve umre birbirinden farklıdır. Ve Hz. Muhammed'in dedesi de İslam'dan önce umre ziyareti yapar. İslam'dan önceki umrelerde insanların odak noktası haram olan toplanma yeri anlamına gelen Mescidi Haram'dır. Ancak buradaki haram öldürmenin yasaklanması anlamına gelir. Yani Mescidi Haram İslam öncesi Araplar için güvenilir bir limandır. Bu bakımdan Buhari'ye danışan Gibson onun şu sözlerini kullanır. Allah Mekke'yi kutsal bir mabet olarak yaptı. Önceden de mabetti. Gelecekte de mabet olacak. Ancak Gibson gözlemlerinden yola çıkarak özellikle İslam'dan önce Mekke'de değil Necef Çölü ve Güney Ürdün'deki duvar yazılarının büyük bir kısmının Petra'ya hac ziyareti yapanlar tarafından yazıldığı sonucuna varır. Bakara suresi 144. ayette Allah Hazreti Muhammed'e şöyle der. Yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Ancak herhangi bir şehir ismi zikretmez. O halde der Gibson, Mescid-i Haram başka bir yer olabilir. Ve böylece çalışmalarını kıble üzerinde yoğunlaştırır. Ona göre İslam'ın ilk yıllarında yapılmış ve orijinalliğini koruyan ya da orijinal planları duran camilerin kıble duvarlarının yönleri gerçek Mescid-i Haram'ın yerini tayin edebilir. Ve Gibson çalışmalarına başlar. İlk durağı ise Çin olur. Çünkü kayıtlara göre Hz. Muhammed'in akrabası Ebu Vakkas 627'de Guangzhou'da Hanşunkan Camii'ni yaptırır. Ve cami 1400 yıldır varlığını korur. Gibson Çin'e gider ve ölçüm yapar. Sonuç ise şaşırtıcıdır. Çünkü caminin kıble yönü Mekke'yi ya da Kudüs'ü değil Petra'yı gösterir. Bilim insanı tek bir cami ile yetinmez ve Mescid-i Kıbleteyn, Mescid-i Aksa, Fustat Camii, Emevi Sarayı, Anjar Camii gibi toplam 12 cami üzerinde de aynı araştırmayı yapar ve sonuç aynıdır. Bütün bu yapılar kıble olarak Petra'yı göstermektedirler.
Eğer İslam'ın kutsal şehri gerçekten Petra ise o zaman etrafta Hz. Muhammed'in ait olduğu Kureyş kabilesine dair izler olmalı. Ve Gibson araştırmasına devam eder. Fotoğrafta görünen Humeyne şehrine giden Gibson, arkeologların bu şehirde Abbasiler döneminden kalma bir çiftlik evinin ve daha sonraki bir dönemde yapılmış bir caminin kalıntılarını bulduklarını aktarır. Sonrasında tarihi bir olay ile iddiasını güçlendirir. Irak Müslümanları Şam Emevilerini yenince Hz. Muhammed'in soyundan gelen birinin kendilerini desteklemesini ve isyanı desteklemesini isterler. Bunun üzerine Petra'dan 40 kilometre uzaklıktaki Humeyne'ye gelirler ve Kureyş kabilesini burada bulurlar. Gibson, Iraklı Müslümanların Mekke ya da Medine'ye değil de Petra'dan 40 kilometre uzaklıktaki Humeyne'ye gitmiş olmalarını dikkat çekici bulur. Gibson'ın iddiasına İslam tarihinden de dayanaklar bulmaya çalışır ve Hz. Muhammed'in dünyaya geliş hikayesi üzerine yoğunlaşır. Peygamberin babası Hazreti Abdullah bir gün tarlada çalıştıktan sonra evine topraklı ellerle döner ve karısını odaya çağırır. Ancak kadın adam kirli olduğu için kabul etmez ve temizlen gel der. Bunun üzerine Hazreti Abdullah dışarı çıkar, temizlenir ve ikinci karısına yani Hazreti Emine'ye gider ve o akşamdan 9 ay sonra Hazreti Muhammed doğar. Gibson'ın bu hikayede önemsediği nokta ilk tarihçilerin Hazreti Abdullah'ın elindeki kir için aynı kelimeyi kullanmalarıdır. Bu kelime Türkçe'ye özlü veya tarladaki toprak olarak çevrilebilir. Ancak arkeologların Mekke'den ziyade Petra'da böyle ekilebilir bir toprak yapısı olduğunu ve bu bölgede eskiden bahçeler, su kemerleri, meyve ağaçları ve üzüm bağları olduğunu söylerler. Ayrıca Gibson'ın aktardığına göre yapılan araştırmalarda bundan 100 yıl önce Petra'da meşe, ardıç, şam fıstığı ve keçi boynuzu ağaçlarının olduğu sabittir. Buhari, Hz. Muhammed'in Merve ve Safa tepeleri arasındaki gidiş gelişlerini bir yağmur oluğunda yaptığını söyler. Gibson'a göre bu önemli bir iddiadır. Çünkü 1880'deki bu Mekke çizimine bakıldığında görülmektedir ki Merve ve Sefa yalnızca iki kayalıktır ve bu iki kayalığın arasında herhangi bir yağmur oluğu yoktur. Ancak Petra'ya döndüğümüzde tam bu anlatıma uygun ve bir dağdan diğerine uzanan bir yağmur oluğu var. Vadi içindeki Petra'yı dik kesen bir nehrin varlığından yola çıkan Gibson, Nebatilerin bu nehrin yanına sütunlu bir yol, yolun yanına da bir yağmur oluğu yaptıklarını ortaya koyar.
Gibson'ın belki de en önemli iddialarından biri de Hira mağarasının yerinin ve yapısının eski anlatılarla uyuşmadığıdır. 9. yüzyılda yaşamış tarihçi İbni Hişam, İslam'dan hemen önce yaşamış ve sık sık Hira Dağı'na çekilmek zorunda kalmış Zeyd bin Amir için şöyle der. Hattab Zeyd'e öyle eziyetler etti ki onu Mekke'nin yukarı kısımlarına çekilmeye zorladı. Zeyd şehre bakan Hira'ya geldi ve orada durdu. Gibson bu anlatıda iki şeye dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyor. Birincisi Hira'nın şehrin üst kısımlarında olması, ikincisi de Hira'nın şehre bakması. Buradan yola çıkarak karşılaştırma yapan Gibson, Mekke'nin 5 kilometre ötesindeki Hira mağarasının şehre bakmadığını söyler. Ve ona göre Petra'ya dikkatimizi yoğunlaştırırsak, fotoğrafta bir parçasını görünen, şehre 2 kilometre uzaklıktaki girişi şehre bakan ve o dönem insanların tefekkür için uğradıkları mağaraya ulaşabiliriz. Gibson'a göre Hazreti Muhammed'in Cebrail'i gördüğü asıl yer burasıdır. Yine eski anlatılara göre der Gibson, Mescid-i Haram etrafı taşlarla çevrili geniş bir alandır. Bu taşlar kutsal alanın sınırlarını belirler. Oysa günümüzde Mekke'de böyle taşlara rastlamayız. Bugün Petra'ya giden turistleri şehrin bütün girişlerinde fotoğraftakine benzer 20'den fazla blok taş karşılar. Gibson'a göre bu taşlar Mescid-i Haram'ın sınırlarını göstermektedir. Bu yüzden Kabe'de Petra'da olmalıdır. Ama yoktur. Gibson burada başka bir iddia ortaya koyar ve şöyle der. İbn Zübeyir Kabe'yi nakletti. Gibson'a göre Hazreti Muhammed'in yeğeni olan Zübeyir o tarihlerde Petra'nın yöneticisidir. Ancak Emevilerin Şam'ı başkent seçmelerini kabul edemez ve 683'te halifeliğini ilan eder. Bu durum Emeviler ile Zübeyir arasında bir iç savaşa yol açar ve Tabari'nin aktardığına göre Zübeyir, üstüne gelen Emevi ordusuna karşın Kabe'yi yok eder. Ancak Hacerül Esved taşını korur. Gibson, Tabari'nin İslam Tarihi kitabında 670 yılının oldukça kısa geçmesinden bu yılın sansürlendiğini düşünür. Ona göre Zübeyir, Kabe'yi 670-671 yıllarında Mekke'ye taşır. Kabe'nin taşınmasından ve Emevilerin yenilerek Abbasilerin yönetimi ele almasından sonra da özellikle kıble konusunda karışıklıklar ortaya çıkmaya başlar. Müslümanlar nereye doğru namaz kılacaklardır?
Gibson bu soruyu cevaplamadan önce Hazreti Osman'ın bir uygulamasından söz eder. Halife Medine'deki eski camilerin duvarlarına kıbleyi gösteren işaretler asılmasını emreder. Böylece Müslümanlar kıble konusunda şaşırmayacaklardır. Oysa der Gibson, o camilerin kıble duvarları varken neden bir de işarete gerek olsun? Bununla birlikte Gibson, İslam'ın ilk yüzyılında hiçbir camide mihrap olmadığını, bu uygulamanın kıblenin değişmesiyle ortaya konarak eski camilere eklendiğini söyler. Resimde de göreceğiniz üzere Emeviler hala Petra'ya yüzlerini dönüp namaz kılarken Petra, Kufe ve Medine'deki Müslümanlar Mekke'ye dönerek namaz kılmaya başlarlar. Tabari bu durumu şöyle aktarır. Kufe orduları İbn Zübeyir'le karşılaştığında Üzeyir bin Abdullah şöyle der. İbn Üzeyir, bil ki biz de seninle aynı kıbleye dönen insanlarız. Gibson'a göre bu durum Küfe halkının Zübeyir'in yanında Mekke'yi kıble olarak kabul etmesini anlatmaktadır.